Günaydın sevgili Sekizde Sağlık izleyenleri. Ben Doktor Özlem Aylıkcı. Her sabah olduğu gibi yine bu sabah da sizlerle beraber sabah kahvenize eşlik etmeye geldim. Bugünkü konumuz diş sıkma. Nasıl tedavi olur? Siz dikkat ettiniz ve geceleri diş sıktığınızı fark ettiniz. Beni dinlediyseniz bu, bunun ailede varsa çocuğunuzda da olabileceğini anladınız. Çocuğunuza baktınız ve onun da diş sıktığını fark ettiniz. Endişelenmeyin, çocuklarda diş sıkma erişkinlerden çok daha sık görülebilen bir durum. O kadar sık ki süt dişli dönemde normal kabul edebildiğimiz bir durum. Ama çocuğunuzda hiperaktivite bozukluğu varsa, buna eşlik eden de bir diş sıkma varsa doktorunuzla mutlaka görüşmenizi tavsiye ederim. Daha önce de bahsetmiştim, diş sıkma endişelenecek bir durum olmayabilir. Ara ara gelip kaybolan ve hafif bir diş sıkmaysa kalıcı ve zararlı etkileri görülmez. Ama sürekli diş sıkıyorsak ve kuvvetli olarak diş sıkıyorsak zararlı etkileri görülebilir. Nedir bu zararlı etkiler? Öncelikle dişlerinize zarar verebilir. Dişlerinizde çatlaklar ve kırıklar oluşabilir. Ya da dişlerinizde aşınmalar, dümdüz olması yüzeylerinin gibi belirtiler oluşabilir. Var olan dolgularınız, kaplamalarınız, lamineleriniz, herhangi bir restorasyonunuz varsa bunların kırılmasına sebep olabilir. Bu durumda ani bir diş ağrısı ve dental bir acil durum işaretidir. Bunun dışında kemik kaybına sebep olur buradaki sürekli travma ve dişleriniz zamanla sallanmaya başlar. Bu sallanma ilerledikçe dişinizin kaybına kadar gidebilir. Bunun bir ileri aşaması da çene ekleminde hasar oluşmasıdır. Çene ekleminizde ağrı, baş ağrıları, yüz ağrıları, çene ağrıları, migren tipi ağrılar sürekli tekrarlayarak devam eder. Bu etkiler sizde varsa eyvah dişlerimi sıkıyorum artık nasıl tedavi olabilirim diye araştırmaya başlamışsınızdır. Bunun tedavisi de tek bir şey değil. Çok faktör etkili olduğu için tedavisi de çok yönlüdür. Neler kullanıyoruz biz bu tedavide? Önce bunlardan bahsedelim. Özellikle dişlerinizde acil bir durum oluşmuşsa, kırılma, çatlak, ağrı, dişinizin sinirine kadar giden herhangi bir aşınma durumu varsa diş hekimine başvurmanız gerekir. Diş hekimi restorasyonlarla bunları tamir eder. Ee, özellikle çok diş sıkıyorsanız lamine kaplama gibi restorasyonları kırma olasılığınız fazladır. Bu yüzden diş sıkmanın sebebini de ortadan kaldırmak gerekir. Sadece hasar görmüş dişleri restore etmek burada yeterli olmayacaktır. Hekiminiz burada sebepleri araştırır ve size özel planlama yapar. Sebeplerin en büyüğünün stres olduğunu söylemiştik ve sizde stres faktörü varsa ben bununla ilgili hastalarımı genellikle bir uzmana yönlendiriyorum. Benim tavsiyemse yoga, meditasyon, yüz yogası gibi gevşeme yöntemleri evde kendi kendinize uygulayabileceğiniz. Eğer daha ileri bir stres seviyeniz varsa Hipnoterapi, psikolojik tedaviler, bazı psikiyatrik ilaçlar ya da biofeedback gibi yöntemler de oldukça faydalı. İkinci olarak biz genelde hastalarımıza gece plağı uyguluyoruz. Gece plağı kalın, dişlerinizin arasını açan ve geceleri taktığınız bir plaktır. Dişlerinizin arası açık olduğu için dişlerinizi sıksanız bile çene ekleminizde ve dişlerinize çok fazla kuvvet iletilmeyeceğinden zarar görmesini engelleyecektir. Ama bu da tabii ki durumun çözümü değil, size rahatlama sağlayacaktır. Durumun sebebi ortadan kaldırılmadığı sürece bu durum tekrar edecektir. Sebep ne olabilir? Genellikle gördüğümüz bir dişsel kapanış bozukluğu. Kapanışta dişleriniz birbirine çarpıyor olabilir. Yan çapraz kapanış ya da ön çapraz kapanış dediğimiz herhangi bir kapanış bozukluğunuz varsa bunun düzeltilmesi için ortodontik tedavi görmeniz gerekir. Ortodontik tedaviyle kapanış düzeldikten sonra diğer rahatlama yöntemleri, ilaçlar vesaire de kullandıktan sonra hızlı bir rahatlama görürsünüz. Bir diğer yöntem de eksik dişlerin doldurulması. Bir dişinizi kaybettikten sonra onun yeri uzun süre boş kalmışsa diğer dişleriniz oraya doğru devrilecektir. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Ben hafta içi her sabah T V sekiz ekranlarında sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Sağlıkla kalın.